Milyonlarca öğrenci hayalindeki üniversite için ter döktü, son anda sınava yetişenler de oldu. Yükseköğretim Kurumları sınavı ilk oturumu gerçekleştirildi. Öğrenciler koronavirüs tedbirleri kapsamında sınava girerken aileler de dışarıda çocukları için dua ettiler. Sınava girişte el dezenfektanı ikram edilen ve maske dağıtılan öğrenciler hayalleri için ter döktüler.
Vallahi abi heyecan var biraz. İşte tabii bir koronadan dolayı pek de şey yapamadık. Hayırlısı ya abi. Yapabildiğimiz kadar yapacağız artık.
Heyecanlıyım. Ee, bütün arkadaşlara başarılar diliyorum. Ee, Allah yardımcıları olsun herkesin.
dört yılın sonunda dört yıl boyunca bu sınava hazırlandın, emek verdin. Biraz da ondan bahsetsin.
Vallahi e, ikinci girişim. İnşallah bu sefer olur.
Çok heyecanlıyım. Şimdi bu korona döneminde olması bizim için biraz zor oldu ama yine de çalıştık.
Biraz heyecan var tabii ama inşallah hayırlısıyla bu sefer güzel geçecek diyorum. İnşallah. Tüm arkadaşlarıma da başarılar diliyorum girecek olan.
Veliler de en az öğrenciler kadar heyecanlıydı.
Vallahi e, ilk heyecan tabii bizim bu sene. İnşallah Allah bütün öğrenciler hayırlısını versin, zihin açıklığı versin. İnşallah e, tez elden bir yerlere de yerleşirler.
Ben abime güveniyorum tabii. İnşallah güzel yerler kazanır. Bak bekliyoruz.
Abin için dua ettin mi?
Çok tabii.
Valla çocuklarımızın hayatlarının yollarını çizecekleri kader gününde heyecanlıyız. Tüm çocuklarımıza başarılar diliyoruz. Allah emeklerini boşa çıkarmasın diyoruz. Hakkımızda hayırlısı neyse onu olsun. İnşallah kendilerine güzel bir yol çizerler. Ülkemize, devletimize ve milletimize hayırlı evlat olurlar diye düşünüyoruz.
Covid zamanında her kişiye ilk baştan geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum. Kızım olmak şartıyla diğer öğrenci arkadaşlarımın da sınavlarında başarılar diliyorum. Memleketimize, milletimize tekrar şifalar diliyorum.
Peki kızınız içeride ter döküyor, siz de burada dışarıdasınız, heyecanlısınız, neler söylüyorsunuz?
Çok çok heyecanlıyım. Bu sefer kazanmasını diliyorum.
Kızım başta olmak üzere bütün sınava girecek öğrencilere başarılar diliyorum. Rabbim herkesin yardımcısı olsun, herkesin gönlündekilerini versin. Vatana, millete hayırlı evlat olmalarını diliyorum.
Sınavların ilk oturumu temel yeterlilik testi saat on on beşte başlarken bazı öğrenciler son otuz saniye kala sınava böyle yetişti.